iPad'den pubg Mobile Lite oynamak mümkün mü? Abi şu tablet modunun güzelliğine bakar mısın sen ya? Ya çok güzel ama ayrıyetten de bununla oynaması gerçekten zor ve biz bugün bununla oynama challenge yapacağız usta. Hadi bakayım. Agalara selam. Çatışmaya bizim mekanda. Yani stadyumda tablet moduyla devam arkadaşlar.
I need a weapon.
Bu tablet modu bu arada eğer hoşunuza giderse nasıl yapıldığını videosunu çekerim tabii ki ama config'de falan yapılmıyor bu arada, merak etmeyin, herhangi bir dosya kullanmanız gerekmiyor. Abi çok güzel gözükmüyor mu? Bu yabancı YouTuber'ların hepsi böyle oynuyor. Eğer birkaç videolarına baktıysanız hepsinin şeyi bu şekilde ve bu şekilde çektikleri için oyunlarda tam ekran oluyor. Gel bakayım buraya. Nereye gittin?
Enemy.
Ama kötü bir yanı var.
Enemy down.
Bir dakika abi, şununla bir vurayım, gel buraya.
Enemy.
Oğlum çok zor ya vallahi diyorum bak.
Enemy down.
Şöyle bir şey arkadaşlar, şimdi size video tam ekran olabilir ama benim telefonumun ekranında oyun tam ekran değil, anlatabiliyor muyum? Çok değişik bir şey, eğer yapılışını çekersem gayet iyi anlarsınız ama biz şimdi burayı bir temizlemeye bakalım. Odada mı bu? Sesler niye böyle geliyor? Aha.
Enemy. Enemy down.
Oğlum çok fazla vurdu, bir saniye abi. Bir tanesi alt odada. Şöyle direkt oynayacağım.
Enemy.
Sen de yat oğlum aşağıya.
Enemy down.
Son bir kaldı abi. Merdiven altında mı onlar? Aşağı doğru kaçmıştı adam en son ama. Reis. Bana bir can basacak bir şey verir misin diyeceğim de sen. Sen de vardır be. Oh be, çok güzel oldu. Hemen şöyle gittim basacağım. Adam da bandaj sarıyor da. Oğlum ben yanlış mı duydum? Bu arkadaş sağ tarafımda bandaj mı basıyor ya? Ya yapılacak şey bu. Çok güzel şekilde temizlemeyi başardık. Yani bence çok güzel gözüküyor. Yani videoların tam ekran gözükmesinin dışında bir de görünüm olarak sanki iPad'den oynuyor musunuz hissiyatı veriyor size. Ama böyle oynaması çok zor yani. Tel, yani bunu headcam çekersem anlarsınız ya. Yani bu şekilde anlatılmaz. Yaşanır misali. İnşallah ölmeyiz ya. Gerçekten hiç alışık değilim buna. Bunun bir de alışma süreci var arkadaşlar. En az bir hafta falan oynamanız gerekiyordur bence alışmak için. Çok zor ya. Oo, gel buraya, gel buraya yürü. Araba. Araba sürmesi en zor şey bu, bu modda. Kankam ne yapıyorsunuz? Oha.
Enemy.
Kalk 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 kalk.
Enemy down.
Ya kalkamadım, olacak iş mi ya? S on iki bulursam oynarım bu arada. S on iki bulursam oynarım bu arada. Gerçekten diyorum diyeceğim de S on iki buldum. Adam var mı adam? <laughs> Atlayın aşağıya. Oğlum S on ikinin nişan yardımı yok.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Ne? S on ikinin nişan yardımı yok. Hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Sen... Oo lan.
Enemy down.
Baydım adam nereye gitti? Bak.
Enemy.
Aslan parçası, sen bir sakin olsana.
Enemy down.
Nerede sonuncunuz?
Enemy.
Seni de aşağıya alalım Lakimen. Pompalıyla herkese pompalı yapamazsın. Çok güzel oldu ya. Bu arada niye kardeşim hesabımdan önde söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi oyunda malum bir adımız var. Kendi hesabına girdiğin an bu modda oynaması çok zor olduğu için direkt öldürürüm yani. Çok sağlam adamlar falan da geliyor orada zaten biliyorsunuz. Bir de rezil olur yani. Satayım, hiç öyle şeye gerek yok. O yüzden şimdi kardeşim hesabıyla alışım sürecindeyim buna. Eğer hoşunuza giderse alışıp kendi hesabıma devam ederim. Motor mu geliyor? Vallahi geliyor. Kanka seni vururum bu arada, biliyorsun değil mi?
Enemy. Enemy.
Oy Furkan.
Enemy down.
Ne güzel attım lan sprey öyle. Adam o şeyin altına girecek ya. Ya oyunun her bölgesinde göster. Göstermiyorsun. Bak.
Enemy.
Nasıl ölmedin lan? Bir canı var bu arada. Üflesem ölecek. Gel bakayım sen buraya aslan parçası. Oradan buraya uzi sıkılır mı ya?
Enemy down.
Tamam. Bu arada arkadaşlar eğer bu modun yapılışını istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ona göre çekeceğim videosunu. Şimdi istemeyen yokken boşuna çekmeyelim. Ama dediğim gibi bu modda oynaması çok zor. Telefonunuzun ekranı tam ekran olmuyor. Değişik biraz ya, anlarsınız. O ne lan?
Enemy.
Serin gel.
Enemy down.
Oğlum. Dur dur dur. Şu an çok kötü oynuyorum ya. Gerçekten acayip kötüyüm şu anda. Acı, alışmam lazım.
Enemy.
Ah nasıl kaçırdık onu ya. Bu arada fark ettiyseniz imleç falan da büyük arkadaşlar bu modda. Bunun sebebi ekranın küçük olması. Herhangi bir config falan yok, haberiniz olsun.
Enemy down.
Nereye geliyorsun? Love you Y T. En son iki vardı belinde yanlış görmesen. Çok değişik geliyordu. O yüzden başlı mermileri tutturamadım. Tamam kanka. Ya adam o yerin altına mı girdi ya? Ya gerçekten oynuyoruz oyunun diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Ya al işte, girmeye mi çalışıyor?
Aa dur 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 girme.
Enemy.
Kör oldum. Gel buraya gel buraya gel buraya. Hayatta oraya girmene izin vermem bu arada. Hadi. Oğlum bak geçik yapma, mobile oynamıyoruz.
Enemy. Enemy.
Oğlum gel, senin canın var ya çok az çok az gel. Uçsana. Ulan var ya uçsaydı güzel olacaktı da.
Enemy down.
Ulan tuşların boyutunu bazılarının büyük bazılarını küçük yaptım.
Enemy. Enemy down.
Baktıysanız benim pik tuşum zıplama tuşumun üstünde arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nerede kapışıyorsunuz siz?
Enemy down.
Lan Cihan, lan Cihan ne yapıyorsun oğlum orada? Oğlum full bot mu? O ne?
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Oy Fasik altı x attım bu arada arkadaşlar. Bu modun güzel yanı da altı x atmanız daha kolay hale geliyor. Ama yine de fantezide ne bir anlam ve mantığı yok arkadaşlar. Boş verin. Normal oyunuzu oynayın. Tipe bak. Bot mu?
Enemy.
Güzel. Ya ilk maçımızda herhalde sona botlar kaldı.
Enemy down.
Tüm gerçek adamları vurduk. Şunu da şöyle vuralım. İlk maçı güzel şekilde kazanmayı başladık.
Enemy down.
Ne ara yirmi kill aldım oğlum ben ya. Tamam arkadaşlar. Bu arada sizce mod nasıl? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben de o sırada hemen yeni maça geçeyim.
Tabii efendim.
Old basine gelen rakiplere basmaya geldik kardeş. Arkadaşlar bu arada bu maçları sadece size tablet modunu göstermek için oynuyorum. Yani gideyim de böyle mükemmel ötesi maçlar çıkarayım diye uğraşmıyorum.
I need a weapon.
Çünkü çıkmaz şu anda ya. Direkt gideceğim ya. Vallahi bu arada şu an solo moddayım arkadaşlar. Niye solo moda girdim? Çünkü videoyu yetiştirmem gerekiyor ve sanırım yetişmeyecek. Allah'ım ne olur yetişsin. Bak vallahi iki günde bir video atıyoruz zaten. Eğer bugün de yetişmezse var ya nane yedik ya. Burada. Gel bakayım buraya. Uzimle var ya, otuz beş mermilik uzimle seni deşerim kardeşim benim. Şu Thompson'ı ben bir alayım abi elime. Tamam. Çok güzel oldu şimdi. Adam var lan burada. Tamam direkt oynayacağım. Üzerine hiç vakit kaybetmek istemiyorum abi. Yani çok güzel gözüküyor bak. Tam böyle iPad'den oynuyormuşsun gibi falan ama tam ekran olsa bile keşke. Telefonun ekranı tam ekran değil ki abi. Sanki yanlardan sıkıştırılmış gibi böyle yanları siyah falan oluyor.
<laughs> Ne yapıyorsun lan bu arada? Ulan var ya. Bu arada arkadaşlar ban riski falan var mı diye merak eden arkadaşlara da şöyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde ban riski yoktur. Zaten dikkat ederseniz kaç bin aboneli yabancı YouTuber'lar da bunu kullanıyor. Adam var lan gene. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Win almak için sabah akşam burada bekliyor musunuz? Hiç çık şuna bak ha. Gel bakayım senle biraz oynayalım. Belki sıkar diye düşünmüştüm ama ses seda vermiyor. Lan moddan dolayı. Oha! Lan nasıl o kadar hasar yedim ya? Bu arkadaki çocuk temiz olmayabilir. <laughs> Lan! Kankam. Oha! Ölsene be, ne zorluk çıkarıyorsun. Çok güzel oldu ya, öyle uçtum uçtum kaçmalı bir şeyler. Azıcık aim'i de kaybettik ama sonunda toparlamayı başardık. Bomba çekeceğim ya. Allah Allah Allah. Dur dur. Hayır. Lan bom. Oh. Oh, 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 oh. Bombaya kendim patlayacağım sandım orada. Az kalsın var ya, gidiyorduk. Güzel gidiyoruz. Yani amacım zaten size modu göstermek. İlk maçta güzel işler yaptık zaten. Hayır. Hayır hayır, gel buraya. Oğlum. Oha. Ay. Dur dur. Ya bir sakin olsanıza ya. Yordum seni. Şöyle bir tane sprey deneyelim mi? Ne diyorsun? Ya. Biraz saçma. Hadi bitsin şu smoke da seninle bir hesaplaşalım ya. Geçti o smoke'un içine. Girmek de istemiyorum. Bak. Ne yapıyorsun Murat Acaz? Birebir kardeşim, ya sen ya ben. Buradan sadece birimiz maçı. Bak. Abi dur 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 dur. Oğlum ekranı döndüremedim ya. <laughs> Ya alışamadım ki abi. Geliyor vallahi geliyor. Bak bekle, M dördü değiştiririm de M dörde M dört atalım be kardeş. Geliyor. Allah geliyor. Yat oğlum aşağıya. Bu iş bu kadar be. Arkadaşlar bugünlük iPad modundaki videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşuna gitmiştir. Eğer nasıl çekildiğini merak ediyorsanız çekebilirim tabii ki. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Apple kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorum sizi.